Seni MİTçi yapalım, kimseye söyleme, aramızda kalsın da seni MİT'e yerleştirelim. Genç kızları, başarılı genç kızları okul müdürleri, hem de okul müdürünün birisi kadın, diğeri de erkek. Aynı adamlara götürüp teslim ediyorlarmış. O şerefsizler de bu genç kızları taciz ediyorlarmış. Tatbikat yapacağız, gizli kalacak, aramızda kalacak, ailene bile söyleme, yoksa açığa çıkar. Şu çocukları kandırarak şu yaptıkları iğrençliğe bakar mısın arkadaşlar? Bunların kendi aralarında nasıl iğrenç, çarpık, bozuk ilişkileri vardıysa artık o iki okul müdürünün birisi erkek, birisi kadın ve o dışarıdaki o kızları götürüp pazarladıkları namussuzların nasıl iğrenç ilişkileri vardı ki o iğrençlikler artık bunları kesmez oldu, tatmin olamaz oldular ve gençlere sulanmaya başladılar ve gençlerin hayatını karartma pahasına onları kandırıyorlar ve yararlanıyorlar. Arkadaşlar, çocuklarımıza sahip çıkalım. Bu her yerde var, her yerde var. Böyle iğrenç insanlar her yerde var. Yahut ne diyeceğimi bilemiyorum. Çocuklarımıza sahip çıkalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu takip edip beğenirseniz çok memnun olurum.